Brawl Stars oynayacağız. Yarın da Minecraft oynarız. Benim videolarımı sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü ben Freddy ile ilgili oyunlar da oynayabiliyorum. Ondan bildirimde kalın ve beni sakın unutmayın. Görüşürüz. Şimdi oyuna geçelim de. Oyunda şimdi oyuna gelecek güncellemeleri yoruma yazabilirsiniz. Ben yorumda okurum doğru yanlış olanları. Söyle söyle. Ben en son B ile oynuyordum. Şimdi de bu sefer de bir koltuğu seçelim. Bak koltukla ben hiç oynamıyorum.
Brawn and time for trouble.
Hatta koltuk kostüm. Bence koltuğa yakışan mesela hangi kostüm yakışıyor? Bana göre bu Ajan
Too pretty for pain.
Colt bence yakışabilir. Bir bakalım şimdi hele neler olacak neler.
Brawn and beauty.
Buradan biri geliyor tabii. Oğlum orada buz mu?
Turn up to 11.
Acaba kim orada? Herkesten bir acele doğru
Turn up to 11. Hey, watch it.
Neyse biz devam edelim.
I'm too good.
İnşallah biraz Güzel bir şey değil. Oyun bile gözü farklı ne biçim ses? Bir bırak da bir bana gelse. Oynayabiliriz. Evet. Ya ne oldu? Ha, öldük ya. Şimdi Colt'la ben oynamıyorum.
Time for trouble.
Colt'la oynamak zordur. Pusuyacak bir karakter ne olabilir? Hasarcı olarak bence var. Rico'yu seçebiliriz mesela. Rico çünkü hem hasarcı hem de pusucu. Gerçi pusucu değil ama uzaktan da bir karakter. Yani onunla iyi oynayabiliriz. Şimdi tamam seçelim. Şuna bir bakalım. Tamam.
Evet. Ya ben nefret ediyorum sizden ya. Şimdi burada videomuz bitmiştir. Herkese görüşürüz.